Evet sevgili arkadaşlar, Kara Betta Oyun Stüdyolarına hoş geldiniz. Aa, mikrofonlarımız saldırı altında. Arkadaş burada, arkadaş burada. Gel bakalım. Gel bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, Kara Betta Oyun Stüdyolarına hoş geldiniz. Kedim Tatlı ile beraber size bugün neyden bahsedeceğim? Elgato'dan bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi elimde kutusu var. Mikrofonumdan garip sesler geliyorsa kusura bakmayın çünkü tatlı mikrofonumun orada şu anda kendi temizliğiyle meşgul. Ben arkadaşlar tabii ki oyun kaydı ve hatta size yakın zamanda canlı yayın yapacağımı bildirdiğim için bunu neye dayanaraktan bildirmiştim? Çünkü böyle bir ürün almıştım. Bu ürün arkadaşlar Elgato dediğimiz bir capture card, yani görüntüyü yakalama cihazı. Bu görüntüyü yakalama cihazı ne işe yarıyor? Siz kayıt yapıyorsanız, benim gibi oyun kaydı yapıyorsanız veya yayın yapıyorsanız, yayın yapacaksanız bu karttan temin etmeniz gerekiyor. Şart mı? Değil, ama bu kart sizin sisteminizi yormadan görüntüyü istediğiniz bir platforma aktarmanızı sağlıyor. Şimdi bunun detaylı bilgilerini vereceğim size. Ben bu ürünü satın aldığım zaman açıkçası tanıtımını yapmayacaktım. Çünkü tanıtımıyla ilgili, yani ürünü aldıktan sonra şöyle bir Google'ladım, şöyle bir YouTube'ladım. Baktım ki bu ürünün tanıtımını yapan pek çok arkadaş var zaten. Dedim ki dedim, benim de dedim yapmama gerek yok diye düşündüm. O yüzden ben size bu ürünün tanıtımından ziyade bu ürünün e, sorunlarıyla ilgili bir bilgi yapayım. YouTube'da videosunu çeken arkadaşlar olsun, gerek Elgato'nun kendi sitesi olsun, pek bu konuda yardımcı olmuyor. Ve kaynakların İngilizce olması da e, biz bizim gibi Türk kullanıcıları biraz zorluyor. Ben de o yüzden size böyle bir rehber videosu hazırlayayım dedim. Bu rehber videosunda Elgato'yu siz de satın aldınız atıyorum ama bir türlü çalıştıramadınız. E neden çalıştırma, çalıştıramadınız? İşte bunlara değineceğiz. Çünkü ben de bu ürünü çalıştıramadım. Zannettim ki sıkıntı ben, yani benden kaynaklı ki çalıştıramamın sebebi de benle kaynaklı zaten. Bu ürünü çalıştırabilmek için pek çok yol denedim. O pek çok yolda neler başıma geldi, nasıl yollar izledim, size bunları teker teker anlatacağım. Şimdi aşağıya açıklama kısmına zaten büyük ihtimalle bu videonun bölümleri halinde koymuşumdur ben. Yani <clears throat> açıklama kısmında bu o süreye gidebilirsiniz. Böylece ne yaparsınız? Videoyu baştan sona izlemek zorunda kalmazsınız. Ben size bunları anlatacağım. Evet, öncelikle giriş olarak size bu cihazı aldım ve o süreci biraz anlatmak istiyorum. Bu cihazı ben aldım arkadaşlar. Kasım ayının ilk haftasında filan geldi.
Çok güzel geldi. Ben dedim ki ah iyi dedim, güzel. Ben şimdi dedim canlı yayınların denemesine falan da başlarım. Ama dikkat etmişsinizdir ki aşağıda yine açıklama kısmında yazan Twitch ve diğer sosyal mecralara baktığınız zaman hiçbir şekilde canlı yayın yapmadığımı göreceksiniz. Çünkü canlı yayın yapamadım arkadaşlar. Bu arkadaşın, yani Capture Card'ın, Elgato Capture Card'ı çalıştırabilmek için bilgisayarınızın bir takım özelliklere sahip olması gerekiyor. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi bu şekilde aldığınız, yani bu H D altmış S modeli ve bunun gibi anakarta oturtmadığınız Capture kartlar için U S B üç nokta sıfır, yani hızlı veri aktarımı sağlayacak U S B üç nokta sıfıra ihtiyacınız var en, en azından. Onun dışında Windows on işletim sistemine sahip olmanız gerekiyor. Onun dışında da ya Intel H D işlemcileri destekliyor bu görmüş olduğunuz donanım ve Nvidia GeForce G T X altı yüz veya daha üstü bir model ekran kartı istiyor. Bunların arasında virgül var. Yani bu şu demek oluyor. Hani ekran kartı olmadan da bu ürünü çalıştırabilir misiniz? Evet, çalıştırabilirsiniz. Bunun deneyini yaptık biz açıkçası. Ekran kartı olmayan bir bilgisayarda denedik ve işlemcinin grafik oynatıcısıyla bu çok rahat bir şekilde çalıştı. Tabii ki de ekran kartı olan bir bilgisayara göre daha yavaş çalıştı. Ama yine de sonuç olarak çalıştı. Onun dışında Windows ona ihtiyaç duyduğunu söylemiştik. Ha, en önemli noktalarından bir tanesi, benim bu kartı çalıştırmamamın sebeplerinden bir tanesi şuydu. Bu kart arkadaşlar en az Intel i beş dördüncü nesil veya daha iyisi, yani better diyor, or better diye yazmışlar. Yani en aşağı sizin işlemcinizin i beş ve dördüncü neslin üstünde olması gerekiyor. Dördüncü neslin üstünde olmayan bir işlemciniz varsa büyük ihtimalle bu cihazı çalıştırmama ihtimaliniz yüksek. Çünkü benim daha önce eski bilgisayarı diriltiyoruz diye bir video yapmıştım. O bilgisayarda çalıştıracaktım ben. Hatta bunun için üç nokta sıfır U S B kartı da almıştım. Taktım, Windows on yükledim. Ama birinci nesil i beş işlemcim olduğu için benim bilgisayarımda çalışmadı sevgili arkadaşlar. Ama turşucukta denediğim zaman çalıştı. O yüzden bir sıkıntı yok. Yani Intel i beş yazmasına rağmen A M D'de de çalıştığını söyleyebilirim. Önemli olan bu donanımın ihtiyacı olan sistemi karşılayabilmeniz. Evet, o zaman biz artık sorunlara geçiş yapalım. Evet sevgili arkadaşlar, sorunlara geçmeden önce öncelikle bu cihaz nasıl bağlanır onu size bir göstereyim. Bağlantı için sevgili arkadaşlar şurada in Diye yazmış zaten sevgili arkadaşlar. Şurada in diye bir yazı yazıyor. Yani görüntünün gireceği nokta burası. Siz hangi cihazdan görüntü alacaksanız, bu PlayStation olabilir, Xbox olabilir, telefon olabilir, fark etmez. Onun görüntüsünü bu in yazan kısımdan bağlayacaksınız. Burada bir Type-C yani tip C çıkış var sevgili arkadaşlar. Kart görüntüyü bu tip C çıkışından bilgisayarınıza aktaracak. Buraya da bir U S B üç nokta sıfırı destekleyen bir kablo takmanız gerekiyor. Hiç merak etmeyin, kutu içeriğinden bunlar çıkıyor zaten. H D M I kablo da çıkıyor bir adet. Type-C üç nokta sıfırı destekleyen kablo da çıkıyor. Onları buralara bağlıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Genel olarak in kısmına biz ne yapıyoruz? Görüntüyü alacağımız cihazı bağlıyoruz. U S B'mizi de bağlıyoruz. Aslında sadece bu bağlantıyı yapmanız yeterli sevgili arkadaşlar. Eğer bağladığınız cihazın bir görüntü ekipmanı varsa, mesela bilgisayardan görüntü alacaksınız. O bilgisayarın eğer ekranı varsa sizin out kısmını, yani çıkış kısmını bağlamanıza gerek yok. Çünkü zaten kendi görüntü birimi var, ekranı var. Ya da ne bileyim tablet bağlamışsınızdır. Tabletin kendi ekranı olduğu için out kısmını bağlamanıza gerek yok. Out kısmı şöyle. Mesela siz televizyonda PlayStation oynarken bunu kaydetmek istiyorsunuz. Laptopu yanınıza açtınız. In kısmına girişlerini bağladınız. PlayStation'ın girişlerini bağladınız in kısmına. Çıkış kısmını da mecburen televizyona vermeniz gerekiyor ki yoksa siz nasıl oynayacaksınız? Göremediğiniz için oynayamayacaksınız. O genelde out kısmı bunun için ama bilgisayardan görüntü alacaksınız, tabletten görüntü alacaksınız, ekranı olan bir cihazdan görüntü alacaksanız eğer pek buna gerek yok. Ya da kayıt programında izlerken siz zaten görüntüyü kaydedecekseniz eğer, yani kayıt programında çünkü ön izlemesi çıkıyor bağladığınız cihazın. Ha, oradan da ne yapabilirsiniz? Oynayabilirsiniz. Aynı zamanda bu kart sadece video görüntüyü yakalamanıza değil, ne bileyim siz tek ekranda, ekranınızın tek bir çıkışı vardır. Siz ona bilgisayarınızı bağlamışsınızdır. Bu kartı kullanaraktan PlayStation'da ikinci bir ekran olarak orada görebilirsiniz. Aynı zamanda orada da oynayabilirsiniz. Böyle bir özelliğinde var olduğunu söyleyebiliriz. Bağlantılarını bu şekilde yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, eğer bağlantılarınızı doğru yaptınız, benim gösterdiğim şekilde, anlattığım şekilde yaptınız ama yine de bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Bilgisayarınıza taktınız ama kayıt programı olarak artık O B S mi kullanıyorsunuz? Hangi programı kullanıyorsanız program bir türlü sizin Elgato cihazınızı görmedi. Aa, ne yapacağız o zaman? Ee, o zaman yapacağımız şey arkadaşlar, Elgato H D, yani modeliniz neyse, elinizde hangi Elgato varsa, benim elimdeki H D altmış S modeli, onu yazıp driver diye aratıyoruz sevgili arkadaşlar. Driver diye arattığınız zaman Download diye bir Elgato'nun kendi sitesi çıkıyor. Bir de Help başlıklı yine Elgato'nun kendi sitesi çıkıyor. Sevgili arkadaşım, bunun ikisini de açıyorsun. Açtığın zaman burada, e, Elgato'yu kullanabileceğin bir kayıt programı çıkıyor.
Bunu indirmek zorunlu mu? Değil ama biliyorsunuz eğer ki bir donanımın kendi programı varsa en halde o programda çalışır sadece. Diğer programlarda da düzgün çalışsa da en stabil halini, en doğru halini biz nerede görebiliriz? Tabii ki de Game Capture'da programında görebiliriz. Buradan arkadaşlar bunu indiriyorsunuz Windows için zaten. Burada hazır kurulmuşu <laughs> var sevgili arkadaşlar. Game Capture programını kurdunuz. Kurulması zaten çok kolay. İleri ileri next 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 bitti gitti. Game Capture programını kurdunuz. Bağlantılarınızı kontrol ettiniz. Her şey olması gerektiği gibi abi. Senin anlattığın gibi bağladım. Güzel. Programı yükledim. Açtım. Ama hala da benim burada device yani cihaz kısmında no capture device found yazısını görüyorum abicim. Bu konuda ne yapacaksın peki derseniz, bu ne demek sevgili arkadaşlar? Cihazınız bağlı ama cihazınızı bilgisayarınız görmüyor demek. Şimdi biz driver yazdı, yazarak Google'da aratmıştık ama çıkan ilk sayfa arkadaşlar program veriyor sadece size. Driver'ı vermiyor. Driver arkadaşlar ikinci sekmede, yani ikinci sıradaki help ile başlayan kısımda. Ona başladığınız zaman Elgato Gaming Hardware Drivers, yani bunu Türkçe'ye çevirirsek Elgato oyun donanımı sürücüleri diyorsunuz. Buna girdiğiniz zaman karşınıza böyle bir sayfa açılıyor sevgili arkadaşım. Bu sayfada neyi bakacaksın? Senin modelin hangisi ise burada driver'a ihtiyacı olmayanları belirtmiş zaten. Driver'a ihtiyacı olanları ise buraya zaten liste halinde koymuş. Bizimki H D altmış S olduğu için bizim driver'ımız burada. Biz buna bastığımız zaman bize bir indirme şeyi çıkıyor ve bu bizim donanımımızın driver'ı oluyor sevgili arkadaşım. Bu driver'ı kurduğun zaman ve donanımını bağladığın zaman senin görüntünün gelmesi gerekiyor. Şimdi hemen biz kuralım ve bağlayalım Elgato cihazımızı. Evet, şimdi Elgato cihazımı bağladım. Gördüğünüz gibi hemen Game Capture Initializing diyor. Yani yüklüyor şu anda bizim game e, kartımızı. Sinyali de aldı ve sorunsuz bir şekilde çalıştı. Demek ki ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Bağlantılarımız doğruysa driver ve programlarımızı tekrar gözden geçiriyoruz. Eğer driver'ı yüklediyseniz büyük ihtimalle kullandığınız diğer programda da e, video yakalama aygıtı ekle diye e, Elgato'yu ekleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Eğer kendi programında çalışıyorsa diğer programlarda da çalışacaktır zaten. Abicim bağlantımı yaptım. Bağlantım gayet normal. Tamam, güzel. Driver'ını da yükledim. Programını da yükledim. E tamam, bu da güzel.
Sinyal yok hatası alıyorum. Abicim bunun sıkıntısı neyden olabilir? Şimdi bunun pek çok sebebi olabilir ama ben size şöyle söyleyeyim. Program eğer sizin kartınızı görüyorsa ama no sinyal hatası veriyorsa büyük ihtimalle kartınız çalışıyordur. Bu durumda yapacağınız birinci şey sevgili arkadaşım, görüntüyü almaya çalıştığın cihazı bir kontrol etmen lazım. Cihazın H D M I desteği var mı? Yani eğer H D M I desteği yok ama sen ara kablo, ne bileyim U S B kablosu takmışsın. Mesela telefon örneğinden verelim. Telefondan görüntü almak istiyorsun. Telefonun Type-C çıkışı var diyelim. Type-C'ye sen bir dönüştürücü taktın. H D M I dönüştürücü taktın ve görüntüyü Elgato'ya aktarmaya çalışıyorsun. Bazı durumlarda bu çalışabiliyor sevgili arkadaşlar. Ama çalışmama ihtimali de var. Birinci sebebi bu olabilir. İkinci sebebi de büyük ihtimalle cihazınızda bir sıkıntı vardır demektir. Yani çünkü Elgato cihazınız çalışıyor ama görüntü almaya çalıştığınız kanaldan sinyal gelmiyor. Ben şimdi bağlantıları kontrol edin demiştim ya size, hani bağlantıları düzgün yapın derken çıkış kısmına bir şey bağlamanıza gerek yok demiştim. Şimdi bunu burada test edebiliriz. Eğer no sinyal hatası alıyorsanız ve cihazınızda, yani görüntü almaya çalıştığınız cihazda herhangi bir sıkıntı olmadığına inanıyorsanız çıkış kısmına da bir H D M I bağlayın ve bunu H D M I girişi olan bir ekrana bağlayın. Eğer Elgato cihazı sizin görüntü aktarmaya çalıştığınız cihazdan gelen görüntüyü çıkış kısmından ekrana aktarıyorsa hmm, o zaman cihazınızda bir sıkıntı yoktur demektir. Çünkü görüntüyü H D M I olarak aktarabiliyor. Bunda bir sıkıntı yok. Ee, neyde sıkıntı olabilir? Kartta sıkıntı olabilir bu durumda. Hani düşük bir ihtimal ama e, Elgato eğer ikinci el aldıysanız yüksek bir ihtimal bu arada. Ama eğer sıfır aldıysanız düşük bir ihtimaldir. Elgato'nun H D M I girişi bozuk olabilir. Düşük bir ihtimal ama olabilir. Onun dışında başka no sinyal hatası neyde alırız? Bağlantıyı yanlış yapmışındır. Buraya kadar gelmişindir. Aa, no sinyal hatası alıyor. Dur bağlantıyı düzelteyim demişindir. Bağlantıdaki hatanı bulmuşsundur. Belki in kısmını out kısmına bağlayıp out kısmını da in kısmına bağlamış olabilirsin. Böyle hatalar normal, kafa karışıklığı, ürünün gelmesiyle yaşadığın bir heyecanla bunlar olabilir. Gayet normal. Bağlantıyı düzgün hale getirmişindir ama hala da no sinyal hatası alıyorsundur. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Çözümü basit. Cihazı, yani cihaz U S B'den güç alıyor. U S B'sinden çek. Bu Game Capture şeyini de kapat. Programını da kapat. Hatta mümkünse bir bilgisayarına bir reset at. Bir bilgisayarın reset atsın, bir kendine gelsin.
Kendini reset atarken Elgato'nun bağlantısını düzgün yap. Düzgün yaptıktan sonra, yani cihazını ve Elgato'nun Game Capture programı sonra tekrar bir giriş yap. Tekrar giriş yaptığın zaman Installing kısmını göreceksin, yükleniyor kısmını göreceksin. Eğer bağlantıların düzgünse de görüntün gelecektir. Yani sana şöyle diyeyim, bağlantıyı yanlış yaptığın zaman no sinyal hatası alırsın. Bunu programı kapatmadan, cihazı resetlemeden bağlantıyı düzeltsen de bazen no sinyal hatasını almaya devam edebilirsin. Eğer bağlantını düzelttiysen programı, cihazı, yani Elgato cihazını ya da mümkünse bilgisayarını bir reset at, bir kendine gelsin. Evet sevgili arkadaşlar, Elgato sorunlar serimize devam ediyoruz. Şimdi benim gördüğüm şeye bakmayın, yani sizin ekranınıza yansıyana bakmayın. Şu anda görüntü var. Her şey tıkırında çalışıyor. Ama şurada Game Capture H D altmış S'in yanında H D C P diye bir şey var. Bu böyle engelli gibi gözüküyor. Ee, genelde arkadaşlar H D C P dediğimiz şey aslında bir yayın koruması. Çünkü siz bu Elgato cihazınıza bir televizyon uydusu takabilirsiniz veya ne bileyim bir D V D film takabilirsiniz ve buradaki görüntüleri yayınlayabilirsiniz. Yani bir nevi korsancılık gibi bir şey. Onun korumasıdır bu H D C P denilen olay ve H D C P açıksa eğer, yani koruması açıksa görüntü gelmez. Şu anda geldi, ben de şaşırdım nasıl geldi bu. Normalde gelmemesi lazım. Ekranda H D C P diye yazması lazım. Yani hani ekran H D C P lisansınız yok vesaire gibisinden bir uyarı vermesi lazım ama gariptir, görüntümüz geldi. Belki de hani çıkış olarak aynı bilgisayara bağladığım için de olabilir. Sonuçta ben bunu başka bir bilgisayara bağlamadım. Belki başka bir bilgisayara bağlasam o zaman görüntü gelmeyebilir. Neyse, velhasıl kelam, biz gelelim olayımıza. Genelde bu olay açıksa ya H D C P açıksa sevgili arkadaşlar görüntü gelmez. Peki hocam biz bunu nasıl kapatabiliriz? Şimdi kullandığınız cihazın ayarlarında zaten böyle bir ayarın olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Böyle bir ayar yoksa kati suretle sizin görüntü almanızı veya yayın yapmanızı istemiyordur o kaynaktan. Mesela bazı uydu alıcılarında böyle bir ayar olmayabilir. Haberiniz olsun. Ama tele, telefonlarda, ne bileyim bilgisayarlarda, Xbox'ta, PlayStation'da bu ayar var sevgili arkadaşlar. Şimdi ben tabii PlayStation'ım, Xbox'ım veya telefon, hani H D M I çıkışlı bir tabletim, telefonum olmadığı için size bilgisayar ortamında bu H D C P nasıl kapatılır onu göstereceğim. Yapmanız gereken şey, eğer benim gibi A M D kullanıyorsanız A M D Radeon Software'e bir girmemiz gerekiyor. Buraya gireceğiz şimdi. Ee, siz eğer Nvidia kullanıyorsanız Nvidia'nınkine gireceksiniz. Orada da genelde aynı ayarlardır. Ekran ayarına giriyoruz arkadaşlar. İkinci ekran Elgato diye gösteriyor zaten. Burada geçersiz kural sekme, geçersiz kural sekmesi var. Ona basıyoruz. H D C P desteği etkin yazıyor. Biz bunu pasife çeviriyoruz. İleri diyoruz ve diyor ki bu değişikliği Bizim yapabilmemiz için sistemin yeniden başlaması gerekiyor diyor. Ee, buradan sistemi yeniden başlat dediğin zaman sistem yeniden başlıyor ve tekrardan açıldığı zaman H D C P desteğinin, e, kapalı olduğunu biz Game Capture'da göreceğiz. PlayStation, e, Xbox veya hangi cihazı bağladıysanız, yani hangi cihazdan görüntü almak istiyorsanız onun adını sevgili arkadaşlar Google'a yazıp H D C P desteğini kaldır aratırsanız Google'da büyük ihtimalle eğer ayarı varsa onu bulacaksınızdır ve oradan H D C P desteğini kaldırabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşım, H D C P desteğini kaldırdık. Cihazımı açtım. Gördüğün gibi artık H D C P uyarısı vermiyor. H D C P açıksa görüntü almama ihtimalin yüksek. Bunu aklından çıkartma. Zaten eğer H D C P etkin olduğu için görüntü alamıyorsan cihaz sana bunun uyarısını veriyor. Hem gördüğün gibi yazılımında veriyor, hem de ekranı bağladığın zaman, e, ekranda yazıyor. Diyor ki H D C P koruması vardır gibisinden bir uyarı veriyor sana. Onu kaldırdığın zaman görüntünün gelmesi lazım. Evet sevgili arkadaşım. Şimdi sana burada gösteremiyorum bunu ama farz edelim ki bu anlattığım hatalar dışında başka, e, şekilde sıkıntılar yaşadım. Mesela ne gibi bir sıkıntı? Görüntü bir türlü gelmedi. Abicim sinyal yok hatası da vermiyor. Bu başına gelebilir. Sinyal yok hatası vermiyor. Ama görüntü bir türlü gelmiyor bana. O zaman yapman gereken birinci şeyi söylüyorum. Sistem gereksinimlerini kontrol et. Kayıt almayı alacağın veya yayın yapacağın bilgisayarın özelliklerini ben sana söyleyeyim. Minimum özelliklerini söylüyorum. Bunlar kutu üzerinde yazan özelliklerdir. Bir kere Windows on işletim sistemi ve altmış dört bitlik versiyonu kurulu olması gerekiyor. Eğer otuz iki bitlik varsa görüntü alamayabilirsin sevgili arkadaşım. Ee, işlemci olarak <clears throat> Intel'in i beşinin dördüncü nesli veya daha üstünü kullanman gerekir. Eğer altını kullanırsan, ki benimki biliyorsun birinci nesil, e, Intel vardı. O videoyu izlersen eğer görmüşsündür orada. Birinci nesil Intel mesela Intel i beş bunu çalıştırmadı. Ama hata da vermedi. Yani şöyleydi. Bütün bunlar vardı ama arkadaşlar şu anda görüntü olan yerde simsiyah bir ekran vardı. Yani ben bir türlü görüntü alamıyordum. Çünkü işlemci, işlemcim Elgato cihazını çalıştıracak kadar iyi değildi. O yüzden görüntüyü alamıyordum. G P U demiş, yani ekran kartı olarak da Nvidia GeForce G T X altı yüz veya üstü bir model demiş. Ama sevgili arkadaşım, biz bu Elgato cihazını ekran kartı olmayan bir laptopta denedik. Yani onda kayıt almaya çalıştık ve kaydı aldık. Yani ekran kartı aslında işlemini hızlandırır. Çünkü biz kayıt aldık ama yani bunu başardık ama sana şöyle diyeyim, kaydı durdurduğumuz zaman videonun işlemesi en az bir on beş dakika falan sürdü yani. Uzun sürüyor videoyu işlemesi. Ama eğer ekran kartın varsa büyük ihtimalle işlemesi daha kolay olacaktır. RAM ile ilgili herhangi bir şey söylememiş. Ha, en önemli şey, zaten bunu fark edersin büyük ihtimalle. Eğer ki sen Elgato cihazını U S B iki nokta sıfıra bağlarsan, ki hemen sana göstermek için bağlıyorum. Heh, ve hatamızı gördük. Diyor ki bunun için diyor senin üç nokta sıfır porta ihtiyacın var diyor. Eğer beni iki nokta sıfıra bağlarsan diyor ben sana bu hatayı veririm ve çalışmam senin bilgisayarında diyor. Yani bilgisayarınızda üç nokta sıfır portun olması önemli sevgili arkadaşım. Onun dışında garip bir şekilde benim başıma gelen bir sıkıntıyı söyleyeyim sana. Eğer sen U S B üç nokta sıfıra bağladın ama yine görüntü gelmedi. Kartını okumuyor. Ne bileyim bir sıkıntı var yani. Aslında bütün bağlantıların doğru. Cihazın, e, H D M I'yi destekliyor. Bağlantılarını doğru yapmışsın. Cihazı ve driverlarını doğru kurmuşsun ama hatta üç nokta sıfıra bağlamışsın U S B'yi ama hala daha görüntü gelmiyor. Kardeşim şunu dene. Diğer U S B çıkışlarına bağlamayı dene. Çünkü sana şöyle diyeyim, benim turşucuğun kasasının arkasındaki U S B portlarına bağladığım zaman Elgato cihazım çalışmadı. Ön tarafında, kasanın ön tarafındaki U S B üç nokta sıfıra bağladığım zaman cihazım çalıştı. Böyle de garip bir sorunla karşılaştım. Eğer sen de böyle bir sorunla karşılaştıysan artık sebebini biliyorsun. Farklı portları dene. Farklı portlar senin çözümünü olacaktır. Çünkü eğer benim anlattığım tüm bu hataları, hepsini izledim videoyu. Ya abicim benim bilgisayarım destekliyor. Yani senin söylediğin özellikler mevcut. Sistem gereksinimleri mevcut. Hatta onların daha üstünde bir sistemim var. Bağlantılarımı doğru yaptım. Driverlarımı doğru kurdum. E, abicim ben, ben hala daha görüntü almıyorum. Benim ne yapmam gerekiyor dersen sevgili arkadaşım, büyük ihtimalle işte o küçük ihtimale şimdi geldik. Eğer bu şartlar varsa elinde büyük ihtimalle Elgato cihazın bozuktur. O yüzden Elgato cihazını aldığın yere götürebilirsin, servisine götürebilirsin. Türkiye'de bunun distribütörlüğünü yapan mağazalar var. Eğer oradan aldıysan garantisi vardır onun. Rahatlıkla götürebilirsin, e, iade edebilirsin veya ne bileyim tamiriyle e, uğraşırlar, tamir ederler, sana cihazını geri gönderirler. Ama eğer garantisi yoksa, yurt dışından gelmiş bir cihaz almışsan soğuk bir su hazırla sevgili kardeşim. Evet sevgili arkadaşım, Elgato cihazımızla karşılaşabileceğim muhtemel sorunları sana bu videoda anlatmaya çalıştım. Benim anlattığım, değinmediğim herhangi bir sıkıntı yaşadıysan mutlaka aşağıya yorum yazmaktan çekinme. O soruna da bir bakalım, bir inceleyelim. Gerekirse ben yurt dışı kaynaklı forumlarda falan biraz arar, sana onun çözümünü de bulur, altına cevap olarak yazarım mutlaka. Onun dışında eğer ki senin yarana merhem olabildiysem ne mutlu bana. Çünkü benim yarama merhem olabilecek böyle bir video çeken bir arkadaş yoktu. Ben de bu videoyu o yüzden çekmek istedim. Evet, başka söyleyeceğim bir şey kaldı mı? Sanırsam kalmadı.
Abone olursanız sevinirim. Ee, beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Dediğim gibi böyle bir video olmadığı için böyle bir video çekeyim dedim. Sorun yaşarsanız aşağıya mutlaka belirtin. Sizi seviyorum. Görüşürüz.